Merhaba çocuklar. Aranızda daha önce Bedri Rahmi Eyüboğlu adını duyan oldu mu? Hem ressam, hem şair, hem de yazar olan bu büyük sanatçıyı birlikte tanımaya ve sonrasında onun tablolarını ve mozaik çalışmalarını birlikte yapmaya ne dersiniz? Hadi başlayalım o zaman. Bedri Rahmi Eyüboğlu 1911 yılında Giresun'un Görele ilçesinde dünyaya geldi. Babasının görevi nedeniyle çocukluğu Anadolu'nun çeşitli yerlerinde geçti. Biliyor musunuz? Sonraları ünlü bir ressam olan Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun çocukken resme çok da ilgisi yokmuş aslında. Öyle ki ortaokul yıllarında resim ödevlerini ağabeyi Sabahattin Eyüboğlu'na yaptırırmış. Resme olan ilgisini ve yeteneğini lisedeki resim öğretmeni sayesinde keşfetmiş. Fransa'da öğrenim gören ağabeyinin gönderdiği resim kitapları sayesinde de bu ilgi devam etmiş. Edebiyata da ilgisi ve yeteneği olan Bedri Rahmi ilk şiirlerini de yine lise yıllarında yazmış. 1929 yılında İstanbul Güzel Sanatlar Fakültesi'nde eğitim görmeye başlayan Bedri Rahmi burada pek çok ünlü sanatçıdan sanat dersi alır. Fransa'dan burs kazanan ağabeyi ile birlikte Fransa'ya giden Bedri Rahmi, ünlü Fransız ressamların eserlerini yakından inceleme şansı bulur. Müzeleri gezerek Gauguin ve El Greco gibi sanatçıların eserlerini kopya eder. Ünlü ressam Van Gogh'un tablolarından çok etkilenen sanatçı onu ilk gerçek ustası olarak nitelendirir. 1933 yılında yaptığı Yavuzlu ve Gül Cemalli resimleriyle büyük ses getiren ressam yıl sonunda Türkiye'ye döner ve 1934 yılında Yeni Adam dergisinde ressam olarak çalışmaya başlar. Güzel Sanatlar Fakültesi'nin diploma yarışmasına 1934 yılında yol inşaatı konulu resmiyle katılan ressam 3. olunca sonuçtan memnun olmaz ve mezun olmak istemez. Aynı yarışmaya 1936 yılında Hamam adlı çalışması ile yeniden katılır ve birincilikle mezun olur. Bundan sonrasında pek çok tabloya, şiire, mozaik çalışmasına imza atan sanatçının eserleri çeşitli dergilerde yayımlanır. Pek çok eseriyle sergilere katılır ve yarışmalarda önemli başarılar elde eder. Artık sanatçının kendini geliştirmek için neler yaptığını biliyoruz. Hadi biraz da önemli eserlerine birlikte göz atalım.